Ya da basit olarak gösterildiği için çok rahatlıkla bu uygulamalara izin verebiliyorlar. Ama aslı öyle değil tabii ki. Şimdi şöyle, zaten yatırmıyoruz hastaları, yani aynı gün şey yapıyoruz.
Hı hı.
E, mutlaka mikroskop altında çalışıyoruz. Çok ince damarları görebilmek, çok ince sütür koyuyoruz. Bu ince sütürleri e, düzgün koyabilmek, dokuları birbirine doğru e, yaklaştırabilmek ve bu sayede de ameliyat sonrası e, iz ihtimalini azaltmak için.
Hı hı.
E, teknoloji çok önemli tabii ki. Lazer gerekirse işte lazer uygulamaları ya da e, çok e, özellikle koter uygulamaları e, yaparak bunların önüne geçmeye çalışıyoruz. Yani ince bir cerrahi.
Hı hı. Bir de görme yetisinin olduğu ya ha, ha- değil mi, hayatımız gözümüzü açtığımızda başlıyor yani çok önemli.
E, evet. Evet. Kesinlikle. Yani bizim amacımız öncelikle fonksiyonel, sonra estetik olmalı.
Hı hı.
Önce fonksiyon, fonksiyonu çok iyi korumamız gerekiyor. Göz kapağı açık kalmaması gerekiyor. Gereğinden fazla doku çıkarmamamız gerekiyor.
Hı.
Yani aman çok uzun gitsin, çok uzun süre düşmesin diye gereğinden fazla çıkarıldığında göz açık kalarak gözün korneasında e, çok ciddi görme e, yetisini azaltan problemler yaşanabiliyor ve farklı müdahaleler gerekebiliyor. Alt kapak cerrahisi çok daha özellikli. Alt kapakta e, eğer yağ sarkmalarımız varsa genellikle biz göz hekimleri olarak içten müdahaleyi tercih ediyoruz. İçten göz e, altındaki yağları, fazlalıkları aldıktan sonra e, dıştan da eğer e, cilt gevşekliği varsa kirpiğin hemen altından çok ince, hiç belli olmayacak şekilde bir kesi yaparak dıştaki deriyi de toparlıyoruz. Zaten içten yaptığımızın hiçbir izi e, vesairesi olmayacaktır. E, bazen sadece içten bile yeterli olabiliyor. Fakat dıştan yaptığımızda tabii ki daha özellikli e, cerrahiler uğramam, e, yapmamız gerekebiliyor. Üst kapak cerrahisinde ise hani e, bazen sadece çok e, fazla uzatmadan kesiyi, e, ameliyatı bitirmemiz gerektiği gibi bazen de e, eğer e, gözün kenarlarında çok fazla kaz ayaklarımız varsa, çok fazla kırışıklıklarımız varsa onları da toparlayacak şekilde biraz daha daha geniş bir e, insizyonla onları da toparlayabiliyoruz. E, o tabii ki biraz dışarıda e, bir iz yaratıyor ama o iz belli bir süre sonra zaten kayboluyor. Fakat bu iz olayı e, hastaların en çok sorduğu şey, gözümde iz kalacak mı? Gözde iz zaten kapak aralığından bir kesi yaptığımız için zaten görünmüyor.
Ama biraz uzattığımız zaman o iz bir müddet görünür halde olabiliyor. Ama dediğim gibi e, hasta iyi bakarsa, güneşe maruziyet olmazsa, e, sigara içmiyorsa e, ve e, özen gösteriyorsa kendine, güneşe çok çıkmadığı takdirde e, bir ay içerisinde en geç o iz de ortadan kalkacaktır. Ee, onun dışında e, alt kapak çok önemli demiştim. Alt kapakta eğer e, bazı incelikli müdahaleler yapılmazsa alt kapakta aşağıya doğru sarkmaları görüyoruz.
Hı hı.
Sarktığı zaman da göz açık kalıyor. Hastanın gözünde ileri derecede kurumalar, e, sulanmalar, batışmalar, kanlanmalar vesaire. Ben şunu demek istiyorum, hiçbir zaman basit bir müdahale değil. Bir kere ameliyat öncesi çok iyi bir değerlendirme istiyor ve hastanın hazırlanması gerekiyor. Hemen gel yat hemen yapayım gibi bir ameliyat kesinlikle değil. Çünkü büyük oranda da estetik de bir kaygı olduğu için ikisini birlikte koruyarak bir cerrahi planlaması son derece önemli.
Hı hı.